Hepinize tekrar merhaba, eminim kısa yoldan nasıl para kazanabilirim diyorsun. Evet dediğini duyar gibiyim. O zaman doğru videoya geldin. Bu videoda sana nasıl hızlı para kazanabilirsin onu anlatıyorum. Dikkatle dinle. Çünkü bu fırsatı kaçırıyorsun. Şimdi ilk sitemiz açıkçası. Ben bu siteden para kazandım ve banka hesabıma yatırdım ama çok yüksek miktarlarda kazanmadım. Sadece günlük harcamam kadarını kazandım. Siteye geçmeden önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk sitemiz anket doldurarak para kazanabileceğiniz bir site. Sitemizin adı Mobrok. Mobrok sayesinde anket doldurarak para kazanabiliyoruz. Buradan yeni bir anket başlat diyerek 2.98 TL ile 33.09 TL arası para kazanabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben kazandım ama 1.10 TL kazanmışsın de dinizi duyar gibiyim. Çünkü video öncesi bir ankete katıldım ve hızlı bitmesi için rastgele tıkladım. Bu yüzden düşük bir para verdi. Bu yüzden anketi doğru cevaplayın. Bu arada L5515 TL'ye ulaştığınızda çekim yapabiliyorsunuz. Peki hesabımıza parayı yatıracağız diyorsanız, mevcut bakiyenizin tutarı kısmına tıkladığımızda bize böyle bir yer geliyor. Buradan banka hesabınıza parayı yatırabilirsiniz. İkinci sitemize geçelim. İkinci sitemizin adı Sosyal Görev. Bu sitede belirli görevler yaparak para kazanabiliyoruz. Peki bu görevler ne? Google haritalardan sitenin vermiş olduğu restoran ya da spor salonu gibi yerler, yorum yapıp ekran görüntüsü alıp kanıt yollayarak para kazanabilirsiniz ve galiba daha yeni gelmiş Gmail hesabı açarak para kazanabilirsiniz. Görevlerinizin de onaylanıp onaylanmadığını görevlerim kısmından bakabilirsiniz. Ödeme talebi kısmından da paranızı çekebilirsiniz. Tatbiki de her sitede de olabileceği gibi 100 TL üzeri para çekebiliyorsunuz. Evet, bugün iki siteden nasıl para kazanabilirsiniz? Onu gösterdim ben de. Sizinki gibi. Bu iki siteden günlük para kazanıyorum. Sosyal görev sitesinde görev bittiyse Mobrok sitesine geçip anket dolduruyorum. Sosyal görevlerde görevler yenilendiğinde görevleri yapıp günlük harcamamı çıkarıyorum. Evet, yavaştan videonun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağda ve solda diğer videolarım çıktı, izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz.